Görmüşüm donayım şu an.
Ya artık mevsim geldi. Ha.
Vallahi soğuk.
Ha ya.
Soğuk bildiğin soğuk.
Ya.
Bak vallahi daya çok şaşıracak. Şimdi biz bu işi bile birden çözdük, hallettik ya. Safi keyfiz.
Oldu oldu. Yani şu para işi olmasa bu anten işi bizi yirmi yıl götürür diyeceğim. Ama diyemem niçin?
Neyse.
Niçin? Çünkü para olayı patladı patlayacak. Bu para olayı patlarsa dayım da bizi patlatacak orası. <laughs> Hayır.
Doğru. Ya geldiler de nasıl çaldılar vallahi. İşte var Allah'ın da bir planı var işte.
Çok bak. Tamam say. Sahte mahte para da. Süleyman Dağ'dan kim çalabilir paraları? Bizim burada olmaz be böyle şey.
Şuran nasıl sahte mahte? Çalanlardan birisi sahte mi değilmiş de direkt çantayı aldı gitti ama bilmeyiz de biz kim çaldı.
Ha aldı. Ha gitti. Biz de farkında değildik çaladığımızı zaten.
Ha, so- <laughs>
Hey! Kim? Bak kim var orada? Hırsız mısınız? Kimsiniz lan?
Dayo,
Yürü.
Dayı biziz biziz.
Dayo, Dayo biziz biziz Dayo.
Ha?
Biziz dayı ne yaparsın biziz.
Başka bak. Bak yumruğu yiyecektiniz suratınıza.
Biziz.
Ne ararsınız burada siz?
Dayı biz görevimizi yerine getirdik.
Ne hallettiniz? Ne içiyorsunuz?
Antenleri Süleyman Dayı, antenleri getirdik.
Deme!
Evet.
Hallettiniz mi antenleri?
Hallettik.
Aa, aa, gel şöyle hepinizi. Gel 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 Nuran Nuran gel.
Oh,
Aa, Ertan'ım Ertan'ım Ertan'ım. Arif'im Arif'im.
Dayo, Dayo.
Peki nasıl yaptınız bu? Yine nasıl hallettiniz bir günde?
Hadi dayı şimdi Arif eniştemin herhangi bir tahsilatı varmış birinden alacak, biz onu aldık.
Ha.
Ee, yani Arif Arif ya.
Öyle hallettik.
Arif mi halletti?
Yo hepimiz hallettik.
Hepiniz hepiniz. Aa, çok sevindim çocuklar. Çok sevindim. Ey benim zaferim. Ey benim kartal Nurhan'ım. Ey benim yakışıklı Ertan'ım. Çal çenem sarkastiyim benim. <laughs> Ertan'ım Arif'im.
Da, eyvallah. Eyvallah. Bak, şimdi biz bize düşeni yaptık.
Ha.
Elimizden geldiği kadar. Biz seni ne zaman bırakmışık zor durumda?
Ha öyle.
Öyle öyle.
Dayı şimdi bu antenleri biz mi takacağız?
E abi biz takacağız. E, şey yapacağız biz şimdi. E, gideceğiz köye. Anı anı hepsine böyle takacağız. E, diyeceğiz artık geldi T R T biriniz. T R T biriniz diyeyim çünkü ben onlara söylemiştim. T R T deyince T R T bir var, T R T iki var, T R T üç var, T R T dört var, T R T Avaz var, T R T Balkan var,
Çok var.
Var spor var abi.
T R T Çocuk var, T R T Spor var.
Çocuk tamam.
Evet.
Diyeceğiz sadece, sadece yalnız işte, T R T.
Tamam.
E, T R T'yi seyretsinler, böyle baksınlar ekrandan ana vatana ne olup ne bitiyor öğrensinler. E, çocuklar dinlesinler, dinlesinler. Türkçeyi daha iyi konuşsunlar değil mi?
Öyle.
Çok önemli. Oh, oh Rabbim. Rabbim bugünlerde bir görecektim ben. E, hadi gidelim konağa.
Hadi gidelim.
Haydi gidelim.
Kestane yapalım.
Ha yapalım
Ya
En arkalar pişirelim kestaneyi.
vallahi, vallahi yapalım.
kaptırdık paraları, yiyelim kestaneleri.
Ben seninden gel.
Ya, hadi bakalım.
<laughs> Orada bir şeyini unutmadın dayı, unutmadın.
Yo unutmadım zaten
Hadi bakalım.
Hay, haydi gidelim.
kapamışım çıkaydım ben de.
Kapadım değil mi orası? Epey oldu.
Hadi gidelim.